Kıymetli Müslümanlar, bugün en fazla dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de nedir? Bu borç ödeme meselesi. Borç ödeme. Bir Müslümanın en fazla vefasını göstereceği şeylerden bir tanesi de işte borcunu söz vermiş olduğu tarihte ödemesi. Ama şimdi kıymetli Müslümanlar, bakıyorsun bankaların bu kadar ilerlemesinde inanın bu borç ödememe sorumsuzluğumuzun belki de payı var. Müslüman adam bir başka kardeşinden, imkanlı insandan borç alıyor, şu zamanda vereceğim diye. Sonra zamanı gelmiş, vakti gelmiş, borcunu ödemiyor bu adam. Niye ödemiyor? Çoğu zamanda kendi başka işlerini görmek için ödemiyor. Yahu şu sorumsuzluğa bak ya. Bazen de bunu ibadete bile vesile kılabiliyor ha. Nasıl mesela? Adam borcu var bir başka Müslümana, vakti saati gelmiş, borcunu ödememiş. Adam nerede araştırıyorsun, araştırıyorsun, bakıyorsun, hacca gitmiş adam. Orada ibadet yapıyor. Umre'ye gitmiş. Veya başka bir ibadetini kendince ifa ediyor. Yahu kardeşim, Allah kabul etsin de senin yaptığın şey nedir İslam'a göre? Zulümdür. Zulüm. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurur ki, matlul ganiyyi zulmün. Yani imkanı olan, zengin olan bir insanın borcunu geciktirmesi zulümdür. Rahmetli Şehit Bayram Hocam derdi, bir kişiye borcun var da imkanın olduğu halde vermiyorsun, sözünde durmuyorsun, bu adamın alnında zalim yazıyor derdi. Manen tabii görülmüyor belki ama kaşe gibi, mühür gibi alnına vurulmuş o. Zalim bu adam, zulmediyor, bir başkasının hakkına giriyor. Bu zulmü yaptığı yetmezmiş gibi ne yapıyor biliyor musun? Diğer insanın iyilik duygularını da maalesef sömürmüş oluyor ve köreltmiş oluyor. Sen eğer ki aldığın borcu verseydin, o adam bir başka gerçekten ihtiyaç sahibi olan kişi istediği zaman da ona da verecekti, onun da ihtiyacı görülecekti. Şimdi ne olacak? Şimdi kim adamdan borç isterse istesin adam vermiyor. Çünkü iyilik duyguları körelmiş adamın. Bak, başkasının da başka Müslümanın ihtiyacının giderilmesine de engel olmuş oldu. İşte zulüm. Nereden baksan zulüm. Böyle bir insanın önce borcunu ödemesi lazım kardeşim. Dindarlık budur. Böyle din borcunu vermeden şu ibadeti yapıyorum, burada bu hayrı yapıyorum, orada bakıyorsun başkasına yardım ediyor. Sen önce borcunu vereceksin. Rabbim vefalı olmayı nasip eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.